Sesiniz geliyor gayet güzel.
Evet.
Buyurun.
Ben 2 yıl evet, Mehmet COŞKUNSEL, 2 yıl 2 ay evvel yaş haddinden emekli oldum.
Evet, hekim bakışını dinliyoruz Mehmet Hocamızdan. Buyurun. Maşallah.
Şu anda malum hastalık münasebetiyle evde günlerimizi geçiriyoruz. 65 yaş, hatta 70 yaş olduğu için. Kendimi zaman zaman hasta yerine koyup onunla sohbet edeceğim. Hayali bir sohbet. Hasta der, doktor hastalığım ciddi, belki aylarca çekeceğim, belki de bu hastalıktan öleceğim. Ne diyelim? Ölümden korkma. Kabirden ürkme. Kaçma. Merdane kabre bak. Her şey Allah'ın takdiriyledir. Onun bilgisi dışında bir şey olmaz. Ezelde takdir etmiş, ona göre başımıza geliyor. Sabredeceğiz. Vazifesini yapar gider diyeceğiz. Hakikaten hastalıklar bir uyarıcıdır. Hangi hastaya baksanız dünyadan biraz uzaklaşıyor, ahirete yaklaşıyor. Rabbini tanıyor, onu memnun etmeye çalışıyor. Ama sağlık durumunda sevgili Peygamberimizin dediği gibi o nimette, sağlık nimetinde gaflet basıyor, şükrünü yapamıyor, ahirete ikinci plana itiyor, dünyayı öne alıyor. Ve yine hastalığım ağırdır, belki öleceğim, belki bundan kurtulmayacağım diyen hastaya diyoruz ki hastalığını büyütme. Hastalığını büyütmek hastalığını ağırlaştırır. Evham ve merakın kökünü kesersen hastalık da kurur gider. Hatta diyor ki 10'da 9'u gider bu şekilde. Dua edeceğiz. Dua bizim büyük bir silahımız. En büyük silahımız, manevi silahımız. Sabra çalışacağız. Zaten sabır talimi insan için acizdir, sabırsızdır, acelecidir. O noktadan hastalık insana acizliğini hatırlatır, duaya yöneltir. Cenab-ı Hakk'ın Sabur isminden medet alarak sabretmeye çalışır. Evet. Ve yine hastalığının ağırlığından korkan, endişe eden hastaya çok müşahedeler var bu yönde. Ne diyoruz? Ağır hastaların başında ağlayanlar ölmüşler de o ağır hastalar dirilmişler, sağlıklarına kavuşmuşlar, işlerinin başına dönmüşler. Öyleyse hastalığın ağırlığı bizi endişeye sürüklemesin. Geç düzeleceğim yahut da öleceğim, bunları zihnimizden çıkarmalıyız.
Evet, gerçi herkes ölecek, her nefis ölümü tadacak. Cenab-ı Hakk'ın takdiri, kimisi erken, kimisi geç, kimisi genç yaşta, kimisi ihtiyarlık yaşında. Evet. Peki hasta soruyor, ilaçlarımı kullanayım mı? Elbette ilaçlarını kullanmak meşrudur. Kullanacaksın. Doktor hikmetiyle, mesleğine göre sana ilaç yazmış, vermiş, tavsiyelerde bulunmuş. İlaçlarını kullan. Evet. Fakat şifayı Cenab-ı Hak'tan bil. İlaçlara özelliğini, ilaç olma özelliğini veren Cenab-ı Hak'tır. Aynı ilacı, aynı hastalığa sahip iki kişi kullanır, birisi şifa bulur, birisi bulmaz. Demek Cenab-ı Hak vesileyi o kadar önem vermemizi istiyor. Daha öne çıkarmamızı istemiyor. Evet, demek ki ilaçlarımızı kullanacağız ama şifayı Cenab-ı Hak'tan bileceğiz. Bunun vaziyeti bu. Peki hastalık münasebetiyle ne yapalım? Evet, geçmiş günahlarımıza, kötülüklerimize tevbe ve istiğfar edelim. Bununla eski kötülüklerimizi, manevi hastalıklarımızı sildirmeye, temizlemeye çalışalım. Evet, fırsat, bu fırsat, hastalık fırsatı. Rahmetten istifade etmeye çalışalım. Çünkü hastaya karşı Cenab-ı Hakk'ın rahmeti galeyana geliyor. Cenab-ı Hak diyor ki, isteyin vereyim, isteyin vereyim. Verir mi? Elbette. O sözünden dönmez ki, o sözünde sadıktır. Ne isteyeyim, nasıl isteyeyim? Evet, ne isteyeceğin malum. Nasıl isteyeceğin de, evet, hastalık sana bir halisiyet vermiş. İhlas ile Rabbinden iste. Şafi odur, sana şifa verir. Ve günahlarının silinmesini iste. Hem yalnız kendin için isteme, başkaları için de iste. Çocuk hastadır, doktora gelir. Doktor amcasından ilaç talep eder. Ama nasıl bir ilaç? Tatlı bir şurup. Ekşi olmasın, acı olmasın. Doktor onun hastalığına uygun olan şurubu verir. Tatlı değil de acı verir. Çocuk niye bana acı verdin, ben tatlı istedim deme hakkına sahip değildir. Doktor hikmetine göre şifası için acı şurup gerekiyordu. Acı şurup verdi. İşte bunun gibi biz de Rabbimizden isteriz. Cenab-ı Hak hikmetiyle bizi şifaya kavuşturur. Belki de dünyamız için yaptığımız dualarımızı bizim hayrımıza, ahiretimize çevirerek kabul eder. Evet, demek ki Cenab-ı Hak Şafi'dir. İsimlerinden birisi Cenab-ı Hakk'ın Şafi'dir ve onun da bize şifa veriyor. Evet, şifa ondan geliyor. İlaçtan gelmiyor, doktordan gelmiyor, hastaneden gelmiyor, hemşireden gelmiyor. Dolayısıyla onlar vesile, onları bir kenara atmıyoruz. Ama vesileye vesile kadar Değer veriyoruz, şifayı Rabbimizden biliyoruz. Çok çok dua ettiğimiz halde zahiren duamız kabul olmasa ne diyelim? Yani Rabbimiz bizi işitmedi haşa, bize cevap vermiyor mu diyelim? Hayır, hiç öyle değil. Cenab-ı Hak her şeyi işitiyor ve biliyor ve ahiretimize faydalı bir şekilde çevirerek taleplerimizi veriyor. Biz ne kadar ısrarlı olursak talebimizde Cenab-ı Hak o kadar istediğimizi verme durumundadır. Hadi diyelim ki şifa talebinde bulunduk da uzadı. Evet, Cenab-ı Hakk'ın uzatmasındaki hikmet ne? Kulum bana daha çok yalvarsın, yakarsın, istesin, istesin, istesin diye. Evet, böyle olunca dua tekrar ve tekrar ısrarla yapılınca, devamlılık kazanınca daha çok kabule şayandır. Evet, eski hatalarımızı, hesaplarımızı, borçlarımızı sildirmeye vesile yapalım hastalığı. Cenab-ı Hakk'a ihlas ile dua edelim. Yalnız kendimize değil, başkalarına da dua edelim. Onlar da hastanın samimi duasından istifade etsinler. İbrahim Aleyhisselam, Rabbim benim rızkımı veriyor, suyumu veriyor, hasta olduğum zaman şifamı veriyor diye Rabbini tavsif ediyordu, tarif ediyordu. Öyledir. Biz de hasta olduğumuz zaman, evet, bu anlayış içerisinde şifamı Rabbimden bekliyorum, şafi odur. O beni görüyor, o beni işitiyor dersek, evet, tam yerinde bir dua etmiş oluruz. Rabbimizi güzel sıfatlarla vasfetmiş oluruz. O bizi dinliyor, o bize bakıyor, o bize veriyor. Öyleyse Rabbimizden isteyelim, isteyelim, tekrar isteyelim, tekrar isteyelim. Bazı hastalar hastalığın elemine dayanamayarak ölüyorum doktor, beni kurtar diyorlar. Şunu bilelim ki doktor ölüme çare değil. Ölümle, kabirle ebedi hayat başlıyor. Oraya azık lazım, oraya ışık lazım. O da imandır ve salih ameldir, güzel amellerimizdir. İmanımızı kuvvetlendirelim, iyiliklerimizi, salih amellerimizi arttıralım. Namaz kılıyorum, oruç tutuyorum. Yetmez. Namazın, orucun farz olan zimmet borçlarıdır. Daha şükret. Asıl zaten ubudiyetin temelinde yatan mana bu, şükretmek. Şükrediyorum doktor, elhamdülillah diyorum. Sabret üstüne. Yani hastalıktan pek de sızlanma.
Peki nasıl sen benim şükrümü az mı görüyorsun? Evet, bir noktada insandan beklenen, şuur sahibi insandan beklenen ve diğer mahluklar üstünde ustabaşı durumunda olan insandan beklenen külli şükürdür. Külli şükür ne? Her bir azasını yaratılış gayesine uygun kullanmaktır. Peki Cenab-ı Hak bize vücut verdi, sağlık verdi, akıl verdi. Bu kadar nimetleri yerinde kullanabiliyor muyuz? Aklımızın gereğini yapıyor muyuz? Maalesef akılsızca hareket ettiklerimiz oluyor. Zaten hastalıkları onunla davet ediyoruz. Evet. Demek ki namazımız, niyazımız olacak. Tabii bu olmazsa olmazı işin de şükrümüz için ne yapacağız? Şükürde her bir azamızı yaratılış gayesine uygun kullanacağız. Nimetleri tattık, aldık. Sözde elhamdülillah demek yetmez. Ya israf etmeyeceğiz, saçıp savurmayacağız, kıymetini takdir edeceğiz. Evet. Sabrediyoruz. Nasıl sabır? Sabır, of kaç gecedir başımı yastığa koyup yatamadım diye insanlara hastalığın ağırlığını şikayet etmek, dolayısıyla bir nevi Cenab-ı Hakk'ı insanlara şikayet etmek gibidir. Öyleyse Rabbimizi insanlara şikayet etmek durumunda olmayacağız. Evet, Cenab-ı Hak hikmeti öyle iktiza ediyordu, verdi, vazifesini yapacak, gidecek diyeceğiz. Peki sabrımız kafi gelmiyorsa, evet sabrımız kafi gelmiyorsa, gelir sabır kafi gelir, her musibete kafi gelir. Nasıl? Sağa sola dağıtmazsak, geçmişe ve geleceğe dağıtmazsak, bulunduğumuz ana sarf edersek sabrı, o sabır her musibete karşı yeter, kafi gelir. Cenab-ı Hak hayatı verdi. Hayatın sağlıklı devamı için de bize akıl verdi. Aklımızı kullanarak onun gereklerini yapacağız. Hastalığa davetiye çıkarmayacağız. Zehiri almayacağız. Kendimizi soğukta bırakmayacağız. Aklımızı gideren, aklımızı bizden alan uyuşturucu maddelere, alkole hiç mi hiç fırsat vermeyeceğiz, el uzatmayacağız, temiz yaşayacağız. Evet, Cenab-ı Hak dedik ilaçlara ilaç olma özelliğini o veriyor. Peki şöyle bir şey var. İnsanlar arasında bir anlayış. Sen şükredersen Cenab-ı Hak ziyadeleştirir. Ama neyi ziyadeleştirir? Nimetini ziyadeleştirir. Peki hastalığa şükretmek hastalığı ziyadeleştirir mi?
Hastalığa da şükredelim mi? Tabii ki hastalığa şükredeceğiz. Ama onun şükrü nasıl olacak? Elhamdülillah beni kötülüklerden alıkoydu, bir bu yönü. İkincisi, Cenab-ı Hak hayatımı bereketlendirdi. Ahiret hesabına çalışıyorum. Bir diğeri, senin yaptığın şükür, eşşükrü lillah, elhamdülillah, elhamdülillah ala külli hal, elhamdülillah ala külli hal, sivel küfrü ve dalal. Yani dini olan musibet dışında, dalalet, sapıklık, küfür dışında her hale şükrediyorum. Cenab-ı Hak nimetini ziyadeleştiriyor o durumda. Ve yine Efendimizin tavsiyesi, kişiye düşen musibette kendinden daha ağır durumda olanlara bakıp haline şükretmektir. Hani diyor ya, bir elin kırık ise iki eli de kırık olanlara bak. Evet, böyle. O bakımdan daima hasta kendisinden daha ağır hastaları düşünüp haline yine şükreder, şükürden de öte sabreder. Öyleyse şükrümüzü, sabrımızı eksik etmeyelim. Peki ömrümüz hastalık sebebiyle bereketlendi. Bir taraftan şifa da istiyoruz ama hastalıktan şifa istemenin zamanı nasıldır, ne zamandır? Buna örnek Eyüp Aleyhisselam'dır. Eyüp Aleyhisselam yara bere içinde uzun yıllar kaldıktan sonra Rabbim hastalık sebebiyle bana zarar dokundu. Kalbim, dilim başka şeylerle meşgul olmaya meylediyor. Sen benim hastalığıma, hastalığımın ağırlığına şifa ver, onu hafiflet ki zihnim, kalbim, dilim onlarla ilgilenmesinler, sana kulluğumu daha güzel yapabileyim. İşte demek ki hastalıklardan şifa talebini hastalık ağır bastığı zaman, Cenab-ı Hakk'ı zikirden, ibadetten alıkoyduğu zaman Eyüp Aleyhisselam gibi kurtuluş duası yapabiliriz. O kendi rahatı için dua etmemiş. Cenab-ı Hakk'a kulluğu için dua etmiş. Bu mühim bir noktadır. Evet. Doktor, bende mantar hastalığı var. Ayaklarımda, parmağımda mantar hastalığı. Ya da dudağımın kenarında uçuk var. Aman canım, hastalığın bu olsun. Evet. Rabbini biliyorsan bu hastalıklar hastalık değil. Ama Rabbini bilmemek, ahirete inanmamak, inançsızlık hastalığı öyle bir hastalıktır ki katmerli hastalıktır. Çok ağır bir hastalıktır. Asıl bunun tedavisine çalışmak lazım. Nedir? Sıyrıklar, kesikler, çizikler, mantarlar, uçuklar. Bunların fazla bir önemi yoktur. Kanser gibi bir hastalık çoklar için korkutucu oluyor. Acaba hakikaten kanserden korkmalı mıyız? Veremden korkmalı mıyız?
Bunlar bazen ölüme sebep olduğu için korkutucu oluyor. Oysa ki ölüm herkesin başında. Her nefis ölümü gün gelip tadacak. Onun için doğrudan hastalık münasebetiyle ölümü önümüze almak, onunla psikolojimizi bozmak gerekmiyor. O ne zaman takdir edilmişse gelir. Evet, Cenab-ı Hak o hastalıkla seni bu dünyadan terhis edecekse eder, terhis onun eliyle olur. Evet, demek ki asıl şifa dileklerimiz imanımızın kuvvetlenmesi yönünde olmalı, ahiretimizi kurtarmak yönünde olmalı, dünyadan kabre imanla göçmek yönünde olmalı. Onun için de manevi temizlik olan, günahlarımızı sildirecek, temizletecek tevbe ve istiğfar yoluna girmeliyiz. Evet, sözlerimi şöylece toparlayıp sona erdirmek istiyorum. Belalardan, hastalıklardan, musibetlerden feryat etme. Bela vereni bulmaya çalış. Eğer bela vereni bulursan çok safalı, atalı bir belaya döner. O bela, bela değil. Eğer sen bela vereni bulursan onun mülkü senin mülkün olur. O zaman sana gam yok, sana yok yok. İnançsızlık bela üstü beladır, katmerli beladır. Cenab-ı Hak inançsızlık gibi bir beladan hepimizi, nefsimizi, neslimizi muhafaza eylesin. Hastalıklardan azami derecede istifade edip, görünen ahiret yoluna layıkı veçile çalışmaya bizleri muvaffak eylesin. Cenab-ı Hak rızasına nail eylesin. Herkese sağlık, afiyet diliyorum. İmanla temiz bir hayat yaşamayı diliyorum. Allah'a emanet olun.
Hocam biz de dualarınıza amin diyoruz. Allah razı olsun. Bir hasta gözüyle güzel bir empati sunumu oldu bizim için de. Teşekkür ediyoruz hocam.
Ederim.
Değerli izleyiciler, şimdi sıra